Oo, küçük Baykara. Baykaraların rengi kara, alnı ak olanı.
Ne haber Belkıs? Var mı başka bir ihtiyacın?
Benim keyfim çok yerinde, sen millete bakın.
Sen anlatıyorsun, ben bakınıyorum ya.
Aşağıdaki saraya ve erzak lazım. Bir de şu ikizlerin ailesine de odun.
Başka?
Boşanmış kadının bebeğinin bezi yakında biter. Bir iki eve fatura için yardım gerek. Ha bir de şu işçi var ya, ona avukat gerekiyormuş.
Tamam.
Dediğim gibi kırmızıdan aldın değil mi? Eyvallah o zaman.
Hadi bana da eyvallah o zaman.
Öğretmenim, yarın sabah erkenden aileyi ilçeden çıkartmamız lazım. Ben sizi sonra arasam olur mu? Ne var?
Nereye?
Sana ne?
Anlaşıldı. Yine burnunun dikine.
Bakar mısın?
Bakarım.
Konuştuğun.
Küçük Baykara'yı mı diyorsun?
Ekrem Baykara'nın nesi oluyor?
Annesiyle babası aynı olana ne denir?
Kardeşler yani.
Aferin sana. Bravo, 10 puan. <laughs>